Mahşer günü bunları yaşayacaksınız. Mahşerde çok büyük bir hararet ve susuzluk olacak. Güneş tavan boyu yaklaşacak. O günün dehşetinden insanlar, "Ey Rabbimiz, cehenneme gidecek de olsak bizi bundan kurtar," derler. İğne atılsa yere düşmeyecek bir kalabalık olacak. 70 sene boyunca hesap başlamayacak. Aranızda hüküm verilmeyecek. Mahşerdeki hesap 50.000 sene sürecek. O dehşetli mahşer alanına 70.000 zincirle cehennem getirilir. Her bir zinciri 70.000 melek tutar. Cehennem öyle dehşetlidir ki melekler cehennemi zapt etmekte zorlanır ve cehennem sürüklene sürüklene getirilir. Allah'ım, bizi ve evlatlarımızı o gün sen muhafaza eyle.